Herkese merhabalar. Ben Ömer Akdağ, yanımda Emre ve Gencer var. Monster Notebook sponsorluğundaki 2016'nın Grafik Canavarları serisinin sondan ikinci videosundayız ve Quantum Break'e gireceğiz. Oyunu Monster'ın Tulpar T7 9.1 oyuncu bilgisayarıyla çektik. Bütün ayarları en yükseğe getirdik doğal olarak. Remedy sever misiniz? Remedy Entertainment'ın bir yapımı kendisi Quantum Break.
Remedy severim. Sen?
Ben de severim. Sen?
Yani böyle bir 2005-2006'ya kadar severdim.
Niye?
Nasıl?
Ya ben Max Payne'ciydim yani. Max Payne 1-2 benim için asıl oyunu Remedy'nin yaptı. Ondan sonra Alan Wake de güzel bir oyun ama pek bana göre bir oyun değildi.
Niye? Alan Wake iyidir ya.
Yok, güzel bir oyun ama bana göre değildi. Max Payne'den sonra pek uyuşmadı
Yok,
Max
bence.
bambaşka lan zaten.
Ha, bambaşka. Ya ona bir şey demiyorum, oyun güzel. Ama yani farklıydı benim için.
Bozmaya gelmişim gibi oldu değil mi?
Farklıydı.
Bambaşka oğlum o.
<laughs> Tamam, güzel.
Ya ben Max Payne 1-2'yi bayağı severek oynamıştım ama nedense 3'e girmedim.
Aynen.
3 zaten Remedy'nin değil. Rockstar kendi bünyesindeki bir stüdyoya yaptırmıştı.
3 Rockstar. Hı hı.
O da çok büyük övgüler aldı. Ne bileyim, o noir atmosferden kopmuş diye birazcık soğutmuştu beni.
Hı hı.
Nedense Alan Wake'e de girmedim. Ya bilmiyorum, Remedy, evet aynen ben de Gencer gibi biraz Remedy'nin böyle 2000'lerin başında kaldım. Bir de bir yarış oyunu mu ne var?
Ha, Death Rally.
Death Rally var canım Remedy.
Yani Death Rally, o da çok eski bir oyun. Onu zaten hiç kimse oynamamıştı.
96 mı 4 mü ne o da.
96 öyle hatırlıyorum.
Evet. Sam Lake firmanın işte eski Max Payne'lerin senaryosunu falan yazan abi.
Hı hı.
İşte zaten Remedy'nin en ön plandaki frontman'i gibi bir şey. İlk defa bu oyunda direkt oyun yönetimine kalkıştı. Ve Quantum Break böyle bir yılın en hayal kırıklıklarından biri olarak gözüküyor genel olarak. İnsanların yorumları o şekilde.
Hmm.
Ya hiçbirimiz oyunu bitirmedik bu arada. Baştan söyleyeyim, inceleme videosu gözüyle bakmayın. Sadece oyun hakkında muhabbet ediyoruz da. Herkes eleştirdi oyunu. Kimisi ya A kısmı güzel, B kısmı kötü dedi. Kimisi B kısmı güzel asıl, A kısmı asıl kötü falan dedi. Ama her şekilde oyunu %100 beğenen çok az kişi var. Saf bir aksiyon oyunu Quantum Break. Zaman bükmeye dayalı bir oynanış mekaniği var. Ona o konuyla ilgili özel güçlerimiz var vesaire ve
<laughs> O konuyla ilgili bilgi vereceğim deyip böyle bir şeyler anlatacaksan.
şimdi arkadaşım zaman böyle bir tane düz çizgi değil,
Zaman bükme böyle kuantum
Ya dört tane
gidiyor böyle.
mekaniğinden küçük bak.
özelliğimiz varmış değil mi? Hepsi ama zaman üzerine değil.
4 değil galiba, daha fazla. Emin değilim.
Ben dört tane hatırlıyorum. Bilenler <laughs> yazsın alta. Dört tane özelliğimiz varmış. İşte duvardan düşmanlarımızı görebiliyormuşuz.
Normal hani MGS'de bilmem ne de olan scan özelliği, işte tarama
Hı hı.
Dedektif mod işte tamam.
özelliği.
Dedektif mod.
Ya düğmeye basıyorsun, işte şurada düşman varmış, işte şurada çanta varmış falan görebiliyorsun ama hareket ettiğin anda o özellik gidiyor.
Hı hı.
Yani oyun genel olarak görselliğini bozmamak amacıyla öyle bir tercihte bulunmuşlar.
Tamam. Bir tane zaman bombası varmış galiba. Atıyorsun patlıyor yani.
Evet, öyle bir şey var. Direkt şu an keşfettiği elemanın direkt belli bir bölgedeki zamanı yavaşlatma özelliği var.
Bir tane daha kaldı. Hı hı. Hı.
Mesela 3 tane düşman var bir yerde. Direkt oraya o küreyi sokuyorsun. Ondan sonra Adamları tarıyorsun. Kürenin zamanı bittiği zaman patır patır.
Patlıyor.
Yok, patlamıyor.
Onlar gerçekte de var biliyorsunuz değil mi?
Ya adamın içine doğru.
Gerçekten var. Yapabiliyor musun abi?
Yapmışlar yani şeyde.
Sen yapabiliyor musun?
Deniyorlarmış onu.
<laughs> Ne ya?
<laughs> Sadece kendiniz için zamanı hızlandırma özelliği var. Bir yerden bir yere depar atabiliyorsunuz ki mesela adamın birinin üstüne depar attığın zaman direkt silah çektiğin zaman böyle direkt ağır çekimde adamın gözü önünde adamı taramış oluyorsun.
Bence.
Bayağı gaza getirici bir hareket bence.
Bu arada abi de X-Men'lerdeki Iceman Bobby.
İşte kalkan falan. Aynen aynen.
Değil mi?
Bobby.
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 Ha, bu arada tabii oyunun diğerlerinden ayrıştırıcı şeyini söylemedim.
Yine ayrıştırıcı, yine kötü bir özellik bence, biliyor musun bütün oyunlarda yani.
Ne?
Ya kalıcı karakteri siliyor kafadaki, anladın mı? Ya yine oyuncuları içine sokup oyunun. Ya tabii bu oyun biraz da dizi gibi değil mi?
Ya ama ya filmlerde, dizilerde genel olarak ya ben bu adamı buradan tanıyorum, başka gözle bakamam falan demiyorsun.
Hmm.
Sonuçta bir yerden sonra alışıyorsun.
Ama bu oyun biraz da dizi gibi olduğu için hani o özellik ön plana çıkıyor.
Evet. Ya onu diyecektim zaten. Bu oyunun en ayrıştırıcı özelliği aslında yarı oyun yarı dizi olması. Şöyle ki oyunda bir chapter geçtiğiniz zaman direkt bir dizi açılıyor. Ve 20 dakika dizi izliyorsunuz.
Ve dizide şeymiş yani. Senin yaptığın kararlara göre farklı bir video gösteriyormuş değil mi?
Hı hı.
Evet. Ya ufak tefek farklılıklar oluyormuş.
Ha ha.
Genel gidişat çok değişmiyormuş. Ama belli sahnelerde değişiklikler oluyormuş yaptığın kararlara, topladığın eşyalara falan göre. Oyuncular işte dizideki oyuncularla burada render alınmış oyuncular aynı. Mesela baş karakterimiz Jack Joyce'u Shawn Ashmore oynuyor. İşte X-Men'deki Iceman olarak tanıyor olabilirsiniz. Sever misin kendisini X-Men insanı olarak?
Severim canım. Şeyde falan da Kevin Bacon'la bir dizisi vardı. Bir tarikat marikat. Edgar Allan Poe tarikatı vardı.
Hmm.
Kevin Bacon falan bu eleman oyuncu.
Hatırlayamadım.
Seviyorum ben, şirin bir herif yani.
İşte baş kötü karakterimizi Aidan Gillen oynuyor. Onu da Game of Thrones'taki serçe parmak olarak biliyorsun.
Evet, Baelish.
Peter Baelish.
Baelish. Başka Dominic Monaghan var kardeşimiz.
O da galiba şeymiş, yan kötü karakterlerden. O kötü mü?
Yok, bu yan iyi adam. Bizim
Yani
Ha, iyi adam. Ha tamam.
abimiz.
hı hı.
Ha o zaman o üniversitede o en başta bir üniversitede
İşte
Evet evet.
yanında çıkan mıydı?
Hı hı.
Ha.
evet, işte o da Lord
O reis.
Deney sırasında yani.
of the Rings'teki Merry ve Lost'taki Charlie olarak biliyoruz kendisini.
Aha. Ama.
İkincil kötü adam işte o CIA olan da Lance Reddick. O da onda The Wire'daki Cedric rolüyle daha çok tanıyoruz.
Ha.
Oz'da falan da vardı. Karizmatik bir abimizdir bu arada. Keşke baş kötü olsaydı. Ama Baelish de karizmatik ya, şimdi hakkını yemeyeyim, neyse.
Yani kötü. Tabii canım.
Ya mesela kimi insanlar şey eleştiriyor işte oyun akıcı aksiyon halinde devam ederken cört diye 20 dakika dizi izlemek zorunda kalmak istemiyorum ben diye eleştiriyor. Çok akıcılığı bölüyor diye eleştiriyor. Ama kimi insanlar da oyun aksiyonunu çok beğenmemiş, diziyi genel olarak beğenmiş. Güzel bir
Diziyi devamı gelecek mi? İkinci sezon onayını almış mı?
galiba öyle bir şey yok ya. Ya diziye genel olarak yani televizyonda falan görseniz izlemezsiniz ama oyunda iyi gidiyor falan gibi yorumlar var.
Diyorlar.
Bu arada baktım bölümlere yani bir sezon olarak gözüküyor ve yani 4 tane ayrı part
Aha, 4 bölüm.
Hı hı.
varmış.
20 dakikalık uzun da bir dizi değil. Oyun dümdüz aksiyon oyunu aslına bakarsanız, yani atıyorum bir Mass Effect'teki ya da Gears of War'daki gibi siper arkasından adamlara dalma birazcık geri planda. Mesela bir eşyanın arkasına geçtiğiniz zaman şurada gördüğünüz gibi siper alıyor ama mesela siperden böyle kafanı uzatıp ateş edeyim falan filan gibi işlere giremiyorsunuz. Girseniz bile çok fazla bomba falan yağdırdıkları için hiç yerinizde durmamanız gerekiyor. Çok aksiyon odaklı bir şey yapmışlar. Yani işte sabit kalmasın, sürekli özel güçlerini kullansın oyuncular falan gibi öyle bir tercihte bulunmuşlar. Ki bayağı sağlam aslında yani oyunun aksiyon mekanikleri. Ama bir taraftan da çok uzun süre idare edebilecek kadar da sağlam değil.
Yani sürükleyici değil mi yani oyun, onu mu demek?
Yani yo, oyun gayet sürükleyici.
Ha. Ama oyunda kısa sürüyor zaten, kaç saat?
6-8 saat civarları bir şeymiş. Galiba dizi parçalarını falan çıkardığın zaman, ara sahneleri çıkardığın zaman 6 saat falan sürüyormuş.
Yani bir günde bitiririz.
Bunun aksiyonu da işte o 6 saatin yaklaşık 4 saatini falan kapsıyormuş.
Hı hı.
Platform mekanikleri eklemişler oyuna çeşitli, işte o zaman güçlerinizi kullanabildiğiniz. Onlar bayağı bir eleştirildi. Çünkü oyunun genel olarak yapısı platforma çok uygun değil.
Hı hı.
Direkt hızlı koşayım, oradan gücümü kullanayım, oradan bilmem ne kafasında yapılmış. Platform oyunları öğeleri biraz eğreti duruyor gibi eleştiriler okudum. Şu ana kadar oyun başını ben kaydettim bu arada. Oyunu tamamını oynamadım dediğim gibi. Biraz önce işte o forklift gibi bir şey mi? Forklift ne o? Yaylı bir şey. Onun zamanını durdurarak onun üzerinden atlama gibi ufak bir platform öğesi vardı da yani benim gördüğüm kadarıyla çok az bir yer kaplıyor.
Yaylı.
Daha fazla varsa bayabilir gerçekten. Şimdi bir şey demeyeyim.
Ha, sürekli şuraya zıplarken ay şunu yap, ay bunu yap. Böyle çok bir ezbere dayalı oyunlardan hiç hoşlanmıyorum. Yani bir de böyle aynı hay- şey değil ya.
Hı hı. Kendini tekrar eden mi diyorsun? Ezber.
Hani geçemiyorsun geçemiyorsun falan ama şuradan sağa dön, bunu yapman lazım falan.
Ha.
Böyle çok ezbere dayalı oyunlar vardır ya.
Ha.
Genelde böyle hani zor oyunlar hep öyledir ya. Bir de bu kendini tekrar eden oyunlardan gerçekten haz etmiyorum yani. Ama ben şey kananlardan mesela, ben Gencer'in dediğine katılmıyorum. Karakterleri beğeniyorum böyle. Aa şu varmış falan diye böyle o şu oyuncunun işte modellenmiş ıvır zıvırları falan beni tav ediyor bunlar muhtemelen.
Ha, o anlamda mı?
Böyle böyle tav edilen insanlar
Aynen abi.
Yani oyun için yaratılan karakter mi daha iyi, modellenmiş karakter mi?
için yapıyorlar bunu. Ya ayrı ayrı tabii canım. Yani oyun için yaratılan karakteri çok seviyorum yani. Hani ne bileyim bir sürü de sevdiğim var. Şimdi say desen sayamayacağım ama.
Ya çok ünlü oyuncular değil bunlar sonuçta. İkinci derecede ünlü oyuncular gidip Call of Duty gibi Kevin Spacey'yi almamışlar da.
Ya o da sanki alıp oynatıyorlar adamı 3,5 dakika görüyorsun.
Yani.
Yani şey değil de şey de öyle bakarsan Quantic Dream'in yaptığı mevzu da öyleydi ki Ellen Page'lere falan yürüyene kadar şimdi.
Hı hı.
Gerçi Detroit'te bu arada Detroit'teki abla da Bunda o şey dediğim Kevin Bacon'la aynı dizide oynuyorlardı. Edgar Allan Poe tarikatı falan. Dizinin adını unuttum ya.
Edgar Allan Poe tarikatı ne lan?
Bir tarikat var.
Ne o? <laughs> Ben de onu düşünüyorum.
Edgar Allan Poe temalı bir tarikat var.
Ya bu da işte abimiz ya da kardeşimiz, hatırlamıyorum da o Lotur'daki Mary. Dur ya diyeceğim.
Ya zaten her şey bunun yüzünden başlamıyor mu? O deneyler falan, patlamalar.
Aha.
Yok yok yok. Serçe parmak yüzünden başlıyor.
Bu bizim bir arkadaşımız, biz bunu buluyoruz.
Bu kardeşimiz.
Sanırsam kardeşimiz, bir kardeş diyorsun, bir bilmiyorum diyorsun, ben de anlamadım.
Hayır.
Neyse.
Bu kardeşimiz.
Tamam.
Olaylar arkadaşımız yüzünden başlıyor.
Ha, arkadaşımızı buluyorduk.
Arkadaşımız da Peter Baelish.
Ha tamam. Tamam.
Okey.
Şimdi spoiler da olmasını istemiyorum.
Zenci de Peter Baelish'in yancısı.
Siyah, siyah.
Hı, tamam.
Siyahi.
Siyah, nefret suçu yapmayın.
Afrikan Amerikan. <laughs> Çok saçma bir tabir değil mi ya?
Tamam, çok spoiler olmasın o zaman.
Neyse.
Onu Afro-Amerikan daha çok kullanıyor.
Afro Amerikan. Ama afro saçları yoksa.
Afro.
Yani <laughs> neyse.
Grafiklere baktığımızda PC daha üst düzey kalıyor tabii Xbox'a göre.
Ha, onu diyecektim. Oyunun tabii ki PC grafikleri Xbox'a göre çok daha iyi. Yalnız
Ama böyle bir laptopunuz varsa tabii şimdi.
tabii ki canım.
<laughs>
Ama şu var, oyunun PC portu çok iyi değil diye özellikle bayağı bir eleştirildi.
Peki o ilk çıktığında mı, şu anda öyle bir sorun var mı?
O konuda bir şey diyemeyeceğim çünkü şu an hiçbir sorun yok.
Ha.
Direkt 75 FPS ile oynuyorum.
Ha tamam.
Bunu oyunun optimizasyonunu düzelttikleri için mi yoksa bilgisayarımız çok iyi olduğu için mi? <laughs> Ondan emin değilim. Ama şu an canavar gibi oynuyorum herhangi bir sıkıntı olmadan. İşte saçma bir durum var yalnız, mesela 75 FPS oynuyorsun abi, bir tane kapı açma animasyonu giriyor. Ufak bir ara sahne 30'a düşüyor birdenbire, kare kare ilerleme başlıyor. Sonra tekrar 75'e çıkıyor. Oyunda öyle bir tuhaf yapı yapmışlar yani, anlamadım.
Sam Bey takılmış kafasına göre birazcık.
<laughs> Sam Efendi kafasınca takılmış, evet. Yani oyun çok güzel sattı bu arada. Xbox'ın en çok satan oyunlarından biri oldu.
Çünkü Xbox'ın oyunu yok yani.
PC'de de çok güzel sattı.
<laughs> Adamlar oyun çıkınca ulan oyun çıktı alalım diye almışlardır elinde Xbox olanlar yani.
Ama PC'de de iyi sattı oğlum. Ya çünkü Safkan böyle üçüncü şahıs aksiyonun oyunu aslında o kadar da çok yok baktığın zaman. Bu sene ne vardı? İşte Uncharted ve Mafia vardı. Ha bir de Gears of War işte.
Aynen. Mafya'yı geç.
Mafya deme abi ya.
Mafya'yı geç. Uncharted'da o da
Mafya'ya geçmeyin lan. Mafya güzel oyun.
Kötü ya, yok ya.
Ya tamam, kabul.
Mafya adını almış.
Tamam.
aynen isimden yürüyor.
Sen de değil diyorsun.
Ya neyse, şimdi mafya tartışmasına girmeyeceğim. Ya o konuda katılıyorum. Oyun çok iyi değil ama iyi yanlarını da şey yapmayalım
Ah ah.
E oyun sonuçta.
demek istiyorum.
Oynanır.
Nathan Drake dedin. Nathan Drake.
Yani neyse. Oyunun aksiyonundan pek bahsetmedik ama ben aslında bayağı beğendim oynadığım kadarıyla oyunun aksiyonunu. Çünkü belli bir yerde stabil kalmıyorsunuz falan dedim ya, işte sürekli bir yere depar atıyorsunuz zaman gücünüzü kullanarak, ondan sonra bir yeri hop yavaşlatıyorsunuz, işte bir kalkan oluşturuyorsunuz, orada iyileşiyorsunuz, ondan sonra bomba geliyor, sağ kaçıyorsunuz. Oyunun şeyi nasıl dinamizmi çok yerinde gibi geldi bana. Eğer bütün 6 saat boyunca bu şekilde dinamik gidiyorsa bence çok iyi. Daha ne isterim bir aksiyon oyunundan demek istiyorum.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey o zaman?
Vallahi yok benim eklemek istediğim. Yani ben açıkçası devam etmedim. Yani içim şişti. Devam etmeyi de düşünmüyorum yani. Oynamadığım birkaç tane oyun var.
O zaman
Hala Last Guardian'ı bitiremedim. Oturup onu oynarım. Yani ona zaman ayırırım. Zaman ayıramıyorum çok ama.
bilmiyorum, bu zaman bükme hikayeleri falan filan biraz
Zaman ayıramıyorum diyorum beyefendi. Bükme değil. Zaman bükemiyorum demedim. Zaman ayıramıyorum diyorum.
anladım.
<laughs> Zaman bükebilsem sağ ol.
Bükebilsem sana biraz zaman ayarlardım ben. Ya bu zaman teması falan benim ilgimi çeken bir tema. Aksiyonu da sevdim. Biraz daha devam etmeyi düşünüyorum ben. Bakalım yani, umarım iyi gider.
Hep beğenirsen devam et lan dersen ederim.
Tabii, tamam.
Yeminle.
Ya bir günde bitirirsin işte, ne olacak?
Ya biter bir günde de.
Sen son bir söylemek istediğin bir şey var mı?
Şimdi Remedy Entertainment sevdiğimiz bir şirket ama bu yani zaman temalı falan bu karaktere yani süper kahraman yüklemesi biraz fazla olmuş gibi geldi bana. O yüzden yani Max Payne'den sonra bilmiyorum yani ne desem yani sonra aynı firma olunca kıyaslayası geliyor insan yani.
Ya Max Payne'le kıyaslamayalım artık ya. Ya haklısın.
Aynen.
Sonra Microsoft da orada çalışmıştı.
Şimdi zaman bükmeye onunla girdiler zaten.
Ha.
Slow mo'lar falan filan.
Ha, Fortune Soldier mıydı? Neydi o Jean-Claude Van Damme oynadığı film vardı ya böyle.
Aa. Aynen aynen.
<laughs> Zamanı büküyor.
<laughs>
Evet. Lotur'dan girdik, Van Damme'dan çıktık.
Van Damme.
<laughs> Yalnız ana karakterin adı çok şekil değil mi ya?
Ne?
Jack Joyce.
Aynen bir yazarlıktan herhalde şey.
Herhalde.
Yazar mıydı bu eski hikayesine bakalım.
Yo, James Joyce var ama onun hiç alakası yok
Ha,
James Joyce'la
konumuzla.
aynen oradan mı?
alakası yok. Soy ismini almışlar. Ayrıca bazı muhitlerde Joyce Cafe falan gibi dükkanlarda vardır diye düşünüyorum.
Tamam, iyice sulandırmadan o zaman kendinize iyi bakın diyeyim ben.
<laughs>
Son bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bye bye.